Moralim bozuktu. Moralim bozuk olduğu için de ben dedim ki böyle güzel bir kitap alayım. Genelde kitap okurken bir şeyler öğrenmek istiyorum. Alelade bir roman olmasın da ya işte felsefik anlamda ya da edebi anlamda değeri olsun, bana bir şeyler katsın istiyorum. Bu sefer dedim ki ya öyle bir kitap olsun ki bana iyi hissettireceğinden emin olayım. Emin olmam için de daha önce okumuş olmam gerekiyor tabii. Ya da en azından bir fikir sahibi olmam gerekiyor. Ya da bildiğim bir yazar olması gerekiyor. Önümde iki tane seçenek vardı. Birisi Talihsiz Serüvenler dizisi. Talihsiz Serüvenler dizisini küçükken okumuştum ama hepsini bitirmemiştim. Ama çok hoşuma gitmişti. Ona yeni asmıştım zaten. Şurada da bant kaldı. Neyse onu görmeyin. Devam edelim. İlkokulda okuduğum bir kitabı almaya karar verdim. Kütüphaneden almıştım. Bizim minik bir kütüphanemiz vardı. Sınıf kütüphanemiz. Çok tatlıydı ya. Lisede mesela hiç sınıf kütüphanemiz olmadı. Gerçi okulun kütüphanesi vardı ama orada da okulun kütüphanesi vardı. Bizim ayrıca sınıf kütüphanemiz vardı. Kitabın kapağı çok güzel. Mesela ben buna çok bayılırım. Kim Takar Salatalık Kralı bu kitabın ismi. Aslında hastalığı atlattım ama sesim kısıldı, böyle kaldı sesim. İnşallah böyle kalmaz sesim. Amin. Ben küçükken bunu okuduğumda çok mutlu olmuştum. Çok iyi hissettirmişti bana. Yine aynı duyguları hissettirir mi acaba diye merak ettim. Kitap okumayı bana iyice sevdiren kitaplardan bir tanesi. Birisi de şey, e, Bayan Frisbee ve Gizemli Kurtarma Ekibi. Onu da alıp okumayı düşünüyorum. Kitabı okuyabilirsiniz bu arada. Çok eğlenceli bir kitap. Merak eden olursa diye bir sonraki okuyacağım kitabı da bu ikisini birlikte aldım. Mülksüzler kitabı. Okan Bayülgen'in e, bir programında gördüm. Ben Okan Bayülgen'i çok sevdiğimden bahsetmiş miydim? Yani ne derse desin Okan Bayülgen'i çok seviyorum. Bazen boomerlık yapsa da e, ya ben Okan Bayülgen'i anlayabiliyorum bu arada. Neyse <laughs> Okan Bayülgen'le ne alakası var konunun. Ee, öyle işte. Bir sonraki okuyacağım kitap bu. Kitap alacağım zaman genelde internetten sipariş veriyorum. Bence siz de öyle yapın. Dost Kitap Evi'nde şu ne kadardı? Ee, elli liraya yakın bir fiyatı vardı. Belki elliyi de geçkin bir fiyatı vardı. Ee, B K M kitaptan çok daha ucuza söyledim. otuz liraya yakın. Tam otuz lira bile olmayabilir. Hatırlamıyorum ne kadara söyledim ama yani arada yirmi yirmi beş lira fark oluyor. Böyle zaman zaman kendinize iyi geleceğini düşündüğünüz şeyleri yapmaktan, almaktan çekinmemeliyiz. Çekinmeyin yani. Güzel oluyor. Bu kadar da kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.